Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber misafir sofralarınızı süsleyecek bulgur köftesi tarifi yapacağız. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Buyurun hep beraber tarifimize geçelim. Vereceğim ölçüler 3-4 kişilik arkadaşlar. Daha fazla kişi sayısına göre yapacaksanız malzemelerinizi arttırabilirsiniz. Bir su bardağı ince bulgurumuzu yoğurma kabına alalım. Ben esmer bulgur kullandım. Siz isterseniz normal beyaz bulgur da tercih edebilirsiniz. Hangisini kullanırsanız kullanın, harika lezzet ortaya çıkacaktır. Ardından bulgurumuzun üzerine bir su bardağı kaynar suyumuzu ilave edelim ve bir 5-10 dakika kadar bekletelim bulgurumuzu. Soğuduktan sonra diğer malzemelerini ilave ederek köftemizi yapmaya başlayacağız. İyice karıştırdığımız bulguru 5 dakika kadar dinlendirdik. Ve kaşık yardımıyla bir güzel karıştırdıktan sonra yavaş yavaş malzemelerini ilave etmeye başlayalım. Ama bulgurunuzun soğumasına özen gösterin arkadaşlar. Çünkü yumurta ilave edeceğimiz için yumurtayı pişirmesin. İlk etapta bir adet yumurtamızı ilave edelim. Ve sırasıyla baharatlarımızı ekleyelim. Baharat oranı tamamen damak tadınıza bağlı arkadaşlar. Baharat olarak köftemde karabiber, kimyon, tuz, kuru nane kullandım arkadaşlar. Baharat ölçüleri ve çeşitleri tamamen damak zevkinize bağlı. Sevmediğiniz baharatlar varsa çıkarabilirsiniz. Sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ve oranlarını da damak tadınıza göre ayarlayın. Ben birer çay kaşığı olarak ayarladım. Dediğim gibi tamamen damak tadınıza bağlı oranları. Bir güzel karıştırdığımız bulgurumuza yarım su bardağı kadar unumu da ilave ettikten sonra elimiz yardımıyla bir güzel yoğuralım. İyice yoğurursanız un ilavesini çok fazla yapmanıza gerek yok. Ama çok fazla yoğurup da uğraşmak istemiyorum derseniz bir su bardağı unu biraz un su ilave ederek kullanabilirsiniz. Ama ben yarım su bardağı unu kullandım. Ve bir güzel bir 5-10 dakika kadar yoğurduktan sonra kıvamını alan köftelerimi yavaş yavaş şekil vermeye başlayacağım. Ve köfte harcım kıvamını aldı arkadaşlar. Şöyle kıvamını da kontrol edelim. Elimize bir parça koparıp şekil verdikten sonra şekil alıyorsa kıvamı oturmuş demektir. Ve yavaş yavaş şekil verme işlemine geçebiliriz. Köftelerimizi yuvarlamadan önce bir miktar unla tepsimi hazırladım ve bir kaseye de su aldım. Elimi suya hafiften ıslayarak köftelerimi yapmaya başlıyorum. Ben misket büyüklüğünde parçalar kopararak köftelerimi hazırladım. Büyüklüğü tamamen size bağlı. Nasıl seviyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ve bütün harcımı köfte olarak hazırladıktan sonra haşlama işlemine geçeceğiz.
Bu tarif gerçekten çok güzel arkadaşlar. Misafiriniz geldiği zaman ne yapacağım diye çeşit olarak düşünürseniz hem kolay hem pratik hem de lezzetli bir tarif. Bunu normalde yemek olarak da hazırlayabilirsiniz. Çorba tarzı da hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi bütün köfte harcımı yuvarlayıp şekil verdikten sonra haşlama işlemine yavaş yavaş geçebiliriz. Ve köftelerim hazır. Tencereme bir miktar su aldım ve kaynamaya bıraktım. Kaynayan suyumuza bir miktar tuz da ilave ettikten sonra köftelerimizi ilave edelim ve haşlanmasını bekleyelim. Köftelerimizin haşlandığını nasıl anlayabiliriz arkadaşlar? İlk etapta köftelerimizi suya koyduğumuz zaman dibe çökecektir. Ve birkaç dakika sonra köftelerimiz yavaş yavaş suyun üzerine çıkmaya başladıysa köfteleriniz pişmiş demektir. Bu da size bir püf noktası olsun. Ve bütün köftelerimi suya ilave ettim. Dediğim gibi birkaç dakika bekleyeceğim. Köftelerim suyun üzerine çıktığı zaman piştiğini anlamış olacağız. Daha sonra servis tabağına alıp soğumasını bekleyeceğiz. Köftelerimiz haşlanırken biz de sarımsaklı yoğurdunu ve tereyağını hazırlayalım. Tereyağımızı ısıtıp bir miktar pul biber veya toz biberle renklendirebiliriz. Yoğurdu da isterseniz sarımsaklı, isterseniz sarımsaksız olarak da ayarlayabilirsiniz. Ben sarımsaklı yoğurt hazırlayacağım. Köfte ve yağlarım hazır. Sarımsaklı yoğurdumu da hazırladım. Şöyle köftelerim pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyun üzerine çıktılar. Onları kevgir yardımıyla süzerek servis tabağıma alacağım. Ve soğuduktan sonra servis aşamasına geçebiliriz. Gördüğünüz gibi köfteler hiç dağılmadı arkadaşlar. Bu tarif ve bu yöntemlerle yaparsanız çok iyi sonuç elde edersiniz. Ve çok da lezzetli. İyice süzdürün arkadaşlar. Su kalmasın içinde çok fazla. Ve soğuyan köftelerimizi servise hazırlıyorum. İlk etapta üzerine hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurdumu ilave ediyorum. Ve daha sonra toz biberle renklendirdiğim tereyağını üzerine gezdirdikten sonra bir miktar pul biberle süsleyip servise hazır hale geliyor. Yapıp deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de aktif hale getirirseniz son paylaştığım video ve tariflerden ilk siz haberdar olursunuz. Yeni tariflerde ve yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.